Daha dölleniyor tuvalet daha. Çek istersen daha.
Altı var ya. Bir anda orada bak buradan orası üç kilometre vardır. Bu iki kilometre vardır. En oradan orada bir anda bir ortada yemyeşil adamın ortasına
Tutma, beni tutma.
Domuz kalmış, domuz yanmış.
Hayvanlarım hep yanmış.
Orayı atlatan domuz. Çünkü şuralara doğru zaten. Yani yanınca bir koşturuyor. Burada yanan domuz bu tarafa doğru gitmiş. Ama işte o şey dedi. Bir
Ötesi anahtarını sürme.
Teyze, yangın sırasında neredeydin?
Hastanedeydim. Çocuklarım doktora götürdü. Ertesi günü geldim, evim yanmış. Şimdi de işte kül arasında beleniyor.
Neler hissettin evin yanınca?
Ay orayı sorma oğlum, orayı sorma. Orayı sorma. Çok hissettim, çok ağladım.
Hatıraların, geçmişin.
Ya oğlum, yahu zepseler mi? Sorma gitsin orayı. İşte öyle. Devletten evimi yapmasını isterim ben. Neydi, yapyalnız kaldım işte, definem var.
Kaç yıldır burada yaşıyordun?
Ben mi? altmış dört senedir buradayım.
altmış dört yıllık hayat, evin gitti.
altmış dört senelik hayat, evim gitti işte. Tamam, bitti. İşte öyle. Sen öldü müdür?
Değil mi?
Bilmiyorum ben.
Dağdan tuttu ateş. İndi geldi evlere. Evden kaçtık. Yandı işte, benim çatı yandı, mutfak yandı. Eşyalar hep yandı, mutfak eşyası. Çatıda da çok eşyam yandı. Yardım, görevlerden yardım isterim. Başka yapacağım bir şey yok, edeceğim bir şey yok. Yalnızım ben. Kimsem yok.
Tahliye süreci,
Çocuklarım var. Ta.
tahliye sürecinde neler yaşadınız?
Kaçtık evden, gölün kenarına gittik. Orada bekledik. Ev yandı, öyle geldik.
Hayvanlarınız var mı?
Hayvanlarım yok, hiçbir şeyim yok. Sadece bir canım var benim. Kimsem yok.
Canınıza herhangi bir zarar falan geldi.
Canıma zarar gelmedi, malıma çok geldi. Her şeyim bitti. Görevlilerden yardım verilirse Allah razı olsun.
Evde yalnızdım. Gelinimle kızımlaydım. İşte burada oturuyorduk. Şeye bakıyorduk, Antalya'nın yangınlarına. Şuradan bir şey kabardı, Yazılı Kanyon'dan. O anda böyle gelin dedi, anne orada bir şey var dedi. Gelinim. Tanıdık, kalktık. Koştuk, oraya vardık. Yangın mı vardı? Oradan döndük. Buraya geldik. Buradan bir yol. Şurada geldik, yangın şura geldi. Aniden.
Oradan da evinize mi sıçradı yangın?
Hayır, ormandan yanalak buraya geldi bir anda. Bir anlık ama beş dakikalık.
Oradan buraya çıktım, beni bir taksiye attılar, götürdüler askerler, işte bu kadar.
Peki geldiğinizde ev ne durumda? Siz? Hastaneye mi götürdüler sizi?
Oradan gölün kenarına götürdüler bizi. Gölün kenarında durduk akşama kadar. Akşamla buraya evimi göreceğim diye geldim. Şuraya geldim, sağlıkçılar benim tansiyonum çıktı, bir yol aşağıya götürdüler pazar yerine.
Evinizi gördüğünüzde ne hissettiniz?
Koyunlarım vardı, keçilerim vardı, ona bağırdım. Onlar sağ mı diye. Bulamadık onları. Ertesi gün sabah hullarda bulduk. Sağlar Allah'a şükür. Malımız da sağ çıktı, sağ oldu. Tavuklarım öldü, başka bir şeyim de ölmedi.
Kaç yıldır burada kalıyordunuz?
İşte evleneli beri ya ben yirmi beş yılı geçtik burada kalalı ben.
Çadırda yaşayan teyze. Bak karşıda şu geliyor.
Anam onu ekmek onu ne çekmiş onu?